Merhaba arkadaşlar, ben her zamanki gibi Kayra Yavuz. Şimdi sesim e, sesim uzak gelmesin diye tableti yakınlaştırdım biraz bir. otuz beşte kaldık, dört dakika geçebilirim diye düşünüyorum. İçeriden kardeşimle geliyor, kapı sesi duyuyorum bilmem. Böyle evet zıpladık. Evet. Ay. Ay, son anda kurtuldum. Az kalsın ne diyordum. Ha, ben anladım. Kardeşim de burada. İstersek onunla beraber yapalım bu bölümü. Evet, seninle beraber yapmaya karar verdik.
Bölüm çok zor. Ben de zor yapıyorum. Ben de çok zor yapıyorum dedim. Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun. Bay bay.
Evet, bu, bu kadar olmasın. Tabii ki başka oyunlarımız da var. Hatta bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.